İki kuzen arasındaki gerilim birinin diğerini bacağından vurup yaralamasıyla başladı. Sonra silah ateşleyen yaralı kuzenini hastaneye götürüp iddiaya göre hesabına üç yüz bin lira gönderdi. Yaralı genç şikayetçi olmadı, kendi kendini vurduğunu anlattı. Fakat günler geçtikten sonra ifade değiştirdi, kuzeni hakkında suç duyurusu yaptı. Taraflar mahkemelik olunca üç yüz bin lira gönderen kuzen o parayı geri istedi. Hatta icra gönderdi.
Topallayarak yürüyor çünkü iddiaya göre kuzeni vurdu. Sonra da evine icra tebligatı gönderdi.
E, hasarlar var. Ayak bileğinden parmaklar oynamıyor.
Eskişehir'de Harun Çınar dokuz ay önce arkadaşlarıyla alkol alan kuzeni Şenol Çınar'ın yanına gitti. Sonra da onu alıp şehir merkezine doğru yola çıktı.
Alkolü fazla kaçırmışlar. Yolda seni vuracağım diye e, söylemlerde bulundu. Abi gel evine götüreyim seni dediğimde e, vururum dedi. İki el silah sesi duydum. Ondan sonra orada yere düştüm.
Şenol Çınar kuzenini vurduktan hemen sonra pişman olup onu hastaneye götürdü.
Teslim olacağım diye kafasını yerlere vurmaya başladı.
Harun Çınar amcasının oğlundan şikayetçi olmadı. Polise kendimi vurdum şeklinde ifade verdi.
Şikayetçi olacağım mı olmayacağım mı dediler bana. Baskı. Ben de dedim olmayacağım dedim. O bay, baygın. Evet, korumak için üç tane çocuğu var diye olmayayım dedim.
Saldırgan da kuzenine iddiaya göre hastane masrafları için üç yüz bin lira para gönderdi. Ancak parayı banka üzerinden gönderirken açıklama bölümüne borç yazdı. Harun Çınar aradan onca zaman geçmesine rağmen kendisini vuran kuzeninin bir telefon bile açmamasına içerleyip ifade değiştirdi. Bu durum üzerine Şenol Çınar da dekontta yazan borç ibaresini kanıt olarak gösterip icra takibi başlattı.
Bana icra göndermiş paraları almaya. Hem vurdu. Vurduktan sonra icra yolladı.
Olay mahkemede. Harun Çınar vurulduktan sonra bacağında his kaybı başladığı için topallamadan yürüyemediğini söylüyor. Bir de kendine icra gönderen kuzenine tepkili.
Karşı tarafın kötü niyeti ortada. Umuyorum ki soruşturma neticesinde gerekli cezayı alacaktır.